Baylar bayanlar hepiniz hoş geldiniz. Önceki iki dersimizin birinde cebirsel ifadelerde özdeşlik konusunun konu anlatımını yaptık. Diğerinde de bu özdeşlikleri modellemiştik. Bugünkü dersimizde de kazanım düzeyinde, yeni nesile geçiş düzeyinde ve yeni nesil düzeyinde olmak üzere tüm kategorilerde cebirsel ifadelerde özdeşliklerle ilgili soru çözümü yapacağız. Açtığım her soruya önce kendini uğraşıp ondan sonra çözümü izlersen senin için çok daha faydalı bir ders olacaktır. O zaman birlikte inceleyelim bakalım kazanım düzeyinde, yeni nesile geçiş düzeyinde ve yeni nesil düzeyinde özdeşliklerle ilgili nasıl sorular soruluyormuş. İlk sorumuz kazanım düzeyinde bir soru ancak biz öğrendiğimiz özdeşlikleri bir tekrar edelim. Üç tane özdeşlik öğrenmiştik. Bunlardan ilk iki tanesi parantezli özdeşliklerdi. Bir tanesi A artı B'nin parantez karesiydi. Diğeri de A eksi B'nin parantez karesiydi. Bunların açılımları vardı. Peki nasıl açıyorduk? İlkinin karesini alıyorduk. A'nın karesi A kare olmuş oluyordu. İkincinin karesini alıyorduk. B kare en sona yazılıyor demiştik. Bir de ortaya bir şey yazıyorduk. Ne yazıyorduk? Burada gördüğün her şeyi çarpıyordun. iki var, A var ve B var. O zaman iki çarpı A çarpı B yazıyorduk. Bunu da gelip ortaya yazıyorduk. A kare artı iki A B artı B kare, A artı B'nin parantez karesi özdeşliğinin açılımı olmuş oluyordu. Ekside de aynı şey geçerliydi. İlkinin karesini aldım, A kare yazdım buraya. İkincisinin karesini aldım, en sona B kare yazdım. Bunların farkı neydi o zaman? Şuradaki eksiydi. Buradaki eksiği biz A kareden sonra koyuyorduk. Ondan sonra yine hepsini çarptığımızda iki A B oluyordu. Yani A artı B'nin parantez karesi ile A eksi B'nin parantez karesi arasında sadece bir tanesinin ortasında artı var, diğerinin ortasında eksi var şeklindeydi. Bak şuradaki eksiği gelip bu tarafa yazmıyoruz. Orada dikkatli oluyorsun. A artı B'nin karesinde her ikisi artı iken A eksi B'nin karesinde her ikisi eksi değil. Ortadaki eksi sağdaki artıydı. Bir de parantezsiz bir tane özdeşliğimiz vardı. O da A'nın karesi eksi B'nin karesiydi. Bunu A eksi B'nin parantez karesiyle şu eksileri birbirine karıştırmayacağız demiştik. Bir tanesinde parantez var, diğerinde yoktu. E, parantez olan bu şekilde açılıyor. Olmayan nasıl açılıyordu? A ile B'yi bir çıkarıyorduk. Ondan sonra bir de topluyorduk. A artı B. Sonra da bu ikisini çarpıyorduk. Bu da o özdeşliğimizin açılımı olmuş oluyordu. A kare eksi B karenin açılımı A eksi B çarpı A artı B olmuş oluyor. Bu özdeşlikleri biz niçin öğrenmiştik? Bu özdeşlikler bize sorularda, işlemlerde pratiklik sağlıyor. O yüzden öğrenmiştik. Şimdi ilk sorumuzu inceleyelim. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden iç içe verilen yandaki dikdörtgenlere göre mavi boyalı bölgenin alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisinde özdeştir denilmiş. Zaten özdeşlikler genelde alan sorularında sorulur diye önceki derslerimizde söylemiştik.
Şimdi bizim mavinin alanını bulmamız gerekiyor. Peki biz bu mavinin alanını nasıl buluruz? Bu mavi bir dikdörtgen. Dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarı çarparak bulunur. O zaman bizim şu uzun kenarın değerini bulmamız lazım. Nasıl bulacağız? En dışarıdaki uzun kenarın uzunluğu üç x artı altı olarak verilmiş bize. E buradan iki santim, buradan da iki santim kırpılmış. Şimdi üç x artı altı en dışarıdaki uzunluktu. Soldan iki, sağdan iki kırpıldıysa dört kırpılmıştır, öyle değil mi? O zaman en dışarıdaki uzunluğun üç x artı altıdan dört çıkartırsam ben üç x artı iki olarak içerideki dikdörtgenin uzun kenarını bulmuş olurum. Aynı şeyi kısa kenar için de yapacağım. Kısa kenarın dışarıdaki uzunluğu üç x. Bak bir santim buradan, bir santim de buradan kırpılmış. Yani iki santim. O zaman üç x'ten de iki çıkartmamız lazım. üç x eksi iki olmuş oldu. Çünkü bir tanesi x'li, bir tanesi tam sayı. Herhangi bir işlem yapamam. Sadece böyle yazarım. E, kısa kenarın uzunluğunu da üç x eksi iki olarak bulmuş olduk. Bunun alanı nasıl bulunur dedik. İkisini çarparak üç x eksi iki ile üç x artı ikiyi çarpmamız lazım. Buraya kadar geldiğinde özdeşlik fark etmezsen işlemine dümdüz devam edebilirsin. Burada çarpım varsa üç x ile üç x'i çarparsın, üç x ile artı ikiyi çarparsın, eksi iki ile üç x'i çarparsın, eksi iki ile artı ikiyi çarparsın, toplarsın, çıkartırsın, en son yine cevabı bulursun. Ama burada özdeşliklerin pratikliğini kaçırmış olursun. Ne demek istiyorum? üç x eksi iki, üç x artı iki. üç x ile eksi iki bir çıkarılmış bir toplanılmış. O zaman a kare eksi b kare özdeşliğim var işte burada. Bir kere çıkarıldı, bir kere toplanıldıysa en baştaki ifadeyi ben direkt yazabilirim. Nasıl yazıyorum? üç x'in karesi dokuz x kare. Eksi ikincinin karesi, ikinin karesi de dört. dokuz x kare eksi dört olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Özdeşlik bize bunu sağlıyor arkadaşlar. Özdeşlik bize pratiklik sağlıyor. Zaman sağlıyor. Yoksa sen burada üç x ile üç x'i çarpıp üç x ile ikiyi çarpıp eksi ikiyi de aynı şekilde dağıttıktan sonra cevabı bulursun. Bak işlemlerini doğru yap, yine cevabı bulursun. Ama sadece zaman kaybedersin. Yoksa cevabı bulmakta problemin yok. Geçelim sıradaki sorumuza. Sorumuz birazcık daha yeni nesilleşmeye başladı. Bakalım ne demiş bu yeni nesil hazırlık sorumuzda. Çek çıkar fotoğraf makinesinden çıkan beyaz kare şeklindeki, kare olması önemli, fotoğraf kağıdının üzerinde yine kare şeklinde bir resim varmış. Kenar uzunlukları görsel üzerinde verildiğine göre beyaz renkli alanı santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir demiş. Beyaz renkli alan soruluyor. Şimdi ben önce bu soruların taktiğini sana şurada tam sayılar üzerinden bir örnek vereyim. Bir tane dikdörtgenimiz olsun. Bu dikdörtgenin kısa kenarı beş, uzun kenarı da dokuz olsun. Ortasına bir dikdörtgen daha çizeyim. Bunun da kısa kenarı üç, uzun kenarı beş olsun. Ve bunu ben tarayayım. Sana şunu sorayım. Taramadığın kısmın alanı nedir? Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle bütün alanı buluyorsun. Bütün alan en dışarıdaki dikdörtgenin kısa kenarıyla uzun kenarını çarparak, yani beş kere dokuz kırk beş olarak bulunur. Sonra taradığın kısmın alanını buluyorsun. üç kere beş yapıyorsun. Taradığın kısmın alanı da on beş.
O zaman taradığın kısmın alanı on beş ise, bütün alan kırk beş ise senin şu beyaz olan kısmın alanını bulmak için tamamından taradığın kısmı çıkartman gerekmez mi? Yani kırk beşten on beş çıkartırsan otuz olarak beyaz kısmın alanını bulmuş olursun. Bu ve benzeri bütün sorular bu şekilde çözülür. Bu soruda ise sadece tam sayı değil, kenar uzunlukları cebirsel ifade olarak verilmiş. Sağ tarafa ben bu şekli çizeyim. Burada dikdörtgen değilmiş, kareymiş. O zaman karenin her kenarı eşit. En dışarıdaki uzunluğu x artı dört olarak vermiş. Burası x artı dört ise burası da x artı dört. Ortada da bir fotoğraf var. Fotoğrafın da bir kenarı beşmiş. Aynı şekilde bu da kare olduğu için burası beş ise burası da beş olacak. Bana buradaki beyaz kısım soruluyor. Ortada bir fotoğraf var. Mantık neydi? En dışarıdakinin alanını bul, içerideki kısmın alanını bul. Çıkartırsan beyaz kısım kalmış olur. En dışarıdaki alanı nasıl bulacağım? En dışarıdaki alanı bulmak için x artı dört ile x artı dördü çarpmam gerekiyor. Bak şimdi burada dikkatli oluyoruz. X artı dört ile x artı dördü çarpmış olmak demek, x artı dördün karesini almış olmak demektir. Çünkü iki tane x artı dördü çarpıyorsun. Yine burada az önce söylediğim gibi şu şekilde çarparsan cevabı bulursun, problem yok. Ama x artı dört bizim az önce öğrendiğimiz a artı b'nin parantez karesi özdeşliği. O zaman biz direkt ilkinin karesini alabiliriz. X kare. İkincinin karesini alabiliriz. dördün karesi on altı. Ortaya ne yazıyoruz dedik? Hepsini çarpıyoruz. iki çarpı x çarpı dört. Onu da şurada çarpalım. iki çarpı x çarpı dört. iki kere dört sekiz. sekiz x olmuş olur. Dışarıdaki alanı, bütün alanını x kare artı sekiz x artı on altı olarak bulmuş olursun. Bir de içerideki alan lazım. İçerideki alanın zaten kenar uzunluğu tam sayı. beş kere beş yirmi beş. O zaman tüm alandan, yani x kare artı sekiz x artı on altıdan içerideki alan yani yirmi beşi çıkartman lazım. X kare ile yirmi beş işlem yapılmaz. O zaman x kareyi direkt yazıyorum. Aynı şekilde artı sekiz ile de işlem yapılmaz. Artı sekiz x'i de direkt yazıyorum. on altı ile eksi yirmi beş ikisi de tam sayı olduğu için bu işlemi yapacağım. on altı eksi yirmi beş eksi dokuz olmuş olur. X kare artı sekiz x eksi dokuz olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Bu tarz bütün sorularda mantık aynı arkadaşlar. Bütün alanı bul, ortadaki alanı bul, birbirinden çıkartırsan cevabı bulmuş olursun. Zaten modellemeyi anlattığımız derste tamamen bu mantığı anlatmıştım. Geçelim sıradaki soru. Yine yeni nesil hazırlık düzeyinde bir soru. Ön yüzey dikdörtgen şeklinde olan bir buzdolabında üç tane kapak vardır denilmiş. Üstteki kapaklar eş ve dikdörtgen iken alttaki kapak da kareymiş. Böyle önemli bilgileri sorularda siz de çizmeyi alışkanlık haline getirin arkadaşlar. Yoksa sorunun içerisinde o kelimeler kayboluyor. Dikdörtgen kapaklardan birinin kısa kenar uzunluğu görselde verildiğine göre kare kapağın alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir denilmiş. Bunun alanı sorulmuş. Şimdi bunlar eşse eğer, burada altını çizmiştik. Soldaki x eksi üç ise sağdaki de x eksi üç olacaktır.
Bunların iki tanesinin birleşimi karenin bir kenarı olmaz mı? Evet olur. X eksi üç ile x eksi üçü toplamamız lazım bizim. X ile x'i toplarsam iki x olmuş olur. Eksi üç ile eksi üçü toplarsam eksi altı olmuş olur. O zaman karenin bir kenarının uzunluğunu buldum. Diğer kenarının uzunluğu da aynı şekilde iki x eksi altı olması lazım. iki x eksi altı ile iki x eksi altıyı çarparsam karenin kare kapağın alanını bulmuş olurum. Peki bu çarpım ne demek? Bu çarpım iki x eksi altının karesini almak demektir. Çünkü iki kere yazmış ve çarpmış. O zaman biz bu özdeşliği açabiliriz. A eksi b'nin parantez karesi özdeşliği bu. iki x'in karesi iki x çarpı iki x. Katsayıları çarptım iki kere iki dört. X ile x'i çarptım x kare. dört x kare olmuş oldu. En sağa artı yazıyorum. altının karesi otuz altı. Ortaya bak eksi olduğu için eksi yazıyorum. Şimdi burada gördüğüm her şeyi çarpacağım. iki var, iki x var ve altı var. iki çarpı iki x çarpı altı. iki kere iki dört. dört kere altı yirmi dört. yirmi dört bir de x var. yirmi dört x olmuş oldu. dört x kare eksi yirmi dört x artı otuz altı olarak cevabımızı bulmuş olduk. Şıklara baktığımızda A seçeneğinde cevabımız var. Ne yaptık? İki tane kenarın birleşimi karenin bir kenarı oldu. Bundan sonra özdeşlik olarak sorumuzu çözümledik. Özdeşlik aklına gelmediyse iki x'i dağıtıyorsun, eksi altıyı dağıtıyorsun. Yine cevabı uzun yoldan buluyorsun. Sıradaki sorumuz arkadaşlar çok klasik bir soru tarzıdır. Ve iddia ediyorum ki her test kitabında mutlaka bulunur bu soru tarzından. Bir kere görüyorsun ve bir daha unutmuyorsun. İnceleyelim. Şekil birde özdeş dikdörtgen kartlar kenarları çakışık olacak biçimde şekil iki oluşturulmuştur. Kartın kısa kenarı üç x olduğuna göre şeklin bir yüzünün alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir denilmiş. Kısa kenarın uzunluğu üç x olarak verilmiş. üç x'i şöyle kısa kenara bir tanesine yazalım. İyi de hocam uzun kenarla ilgili hiçbir şey verilmemiş bize. Aslında bir şey verilmiş. Nedir o şey? Bak burada oluşturulan dikdörtgenler yukarıdaki dikdörtgenlerle eş ise bunların her birinin kısa kenarı üç x olmaz mı şurada? üç x, üç x, üç x ve üç x. O zaman bu şekil üzerinde dört tane kısa kenarın yan yana gelmesiyle bir tane uzun kenar oluşmuş olmaz mı? Oluşur. O zaman üç x, altı x, dokuz x, on iki x bir tane uzun kenarın uzunluğunu on iki x olarak bulmuş oluruz. Kısa kenarlar birleşti ve uzun kenar elde edilmiş oldu. Uzun kenarı on iki x olarak buldum. Sol taraftaki uzun kenarı da on iki x yazıyorum. Bana bunun alanı sorulduysa kenarlardan birinin uzunluğu on iki x, diğerinin uzunluğu on iki x artı üç x, on beş x olmuş olur. on iki x ile on beş x'i çarpacağız. on iki x ile on beş x'i çarparsam önce katsayılar on iki çarpı on beş yüz seksen olmuş olur. X ile x'i çarparsam x kare, cevabım da yüz seksen x kare olmuş olur. Bu soru mantığı çok klasiktir arkadaşlar. Burada basit olarak üç x verilmiş, onun üzerinden işlem yaptık. Ancak burada bir kenarının uzunluğunu iki x eksi beş de diyebilirdi.
dört tane olduğu için dört tane iki x eksi beş toplardın veya dördü iki x eksi beş ile çarpardın. Yine uzun kenarını bulurdun. Dediğim gibi bu soru bütün test kitaplarında mutlaka bulunur. Bu soru tarzında sana göstermek isterim. Şimdi geçiyoruz yeni nesil sorularımıza. Saffet on sekiz santim uzunluğunda ve bir santim genişliğindeki mavi kağıtları kullanarak kare biçiminde bir çerçeve yapmıştır. Bu çerçeveye bir kenar uzunluğu x santimetre olan kare şeklinde bir fotoğraf yapıştırmıştır. Fotoğraf yapıştırıldığında kenarlarda eşit miktarda boşluk kalmıştır denilmiş. Buna göre çerçeveye fotoğraf yerleştirildiğinde içerisinde boş kalan alanı santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade hangisine eşittir denilmiş. E biz bu sorunun aynısını zaten yeni nesil hazırlık düzeyinde çözdük hocam. Aynısı. Sadece soru daha uzun, şekiller daha büyük ve daha yatay. Başka bir fark yok. İnceleyelim. Şimdi buradaki bir tane kenarın uzunluğuna on sekiz denilmiş. Şurada da bir denilmiş. Ve bize beyaz kısmın alanı sorulmuş. Şuraya on sekiz diyelim. Buraya da on sekiz diyelim. Fotoğrafın da bir kenarının uzunluğu x'miş. Fotoğrafın alanını direkt bulabilirim. Nasıl buluyorum? X ile x'i çarpıyorum. X kare. X kareyi buldum. Ne dedik? Tamamından fotoğrafı çıkartırsam şuradaki beyaz kısmı bulabilirim dedik. O zaman x kare kesin çıkacak. Eksi x kare diyelim. Yani bir şeyden x kare çıkaracağız. Peki neyden? Hocam bütün alan on sekiz çarpı on sekiz, on sekizin karesi yani üç yüz yirmi dörttür dersen yanlış olmuş olur. Neden? Bak eğer sen on sekiz ile on sekizi çarparsan bütün alanı bulmuş olursun. Evet, ancak bu alanın içerisinde şuradaki çerçeve de var. Ben çerçeve istemiyorum. Ben fotoğrafın alanını bulmak istiyorum. O yüzden senin şuradaki alanı bulman gerekiyor. Bak içerideki alanı bulman gerekiyor. İçerideki alandan x kareye çıkartırsan geriye beyaz kalır. Dışarıdaki alandan x kareye çıkartırsan beyaz ve çerçeve kalmış olur. Ben çerçeve istemiyorum. Sadece beyaz istiyorum. O yüzden sen çerçevenin olmadığı yerden alan bulmaya başlayacaksın. İyi de hocam bunun alanını nasıl bulacağız? Buranın uzunluğu on sekiz. Sana bak şuranın uzunluğunu bir olarak vermiş. O zaman bu çerçevenin kenar uzunluğu bir olmuş olur. E burası da bir. En dışarıda on sekiz vardı. Bir buradan kırptık. Bir buradan kırptık. O zaman beyaz kısmın bir kenarının uzunluğu on altı olmuş oldu. E burası da on altı. O zaman burası on altı çarpı on altı, on altının karesi olmuş oldu. O zaman işlemimiz on altının karesi eksi x kare olmuş oldu. Niye on altının karesi yazdım? İki kare farkı özdeşliğini görebilmen için normalde on altı çarpı on altı iki yüz elli altıda yazabilirdim ben buraya. Ben direkt özdeşliği görmek için yaptım. Şimdi on altı eksi x kare. İkisinin karesi alınmış. Eksi var arada. O zaman bu özdeşliğim nasıl yazılıyordu? Ben bunları bir çıkartıyordum, bir de topluyordum. on altı artı x yazıyorum ve cevabım B seçeneği olmuş olur. Bak D seçeneğinde ne var? Bak on sekiz var.
on sekiz yazdığın anda D seçeneğine giderdin. Sorunun mantığını biliyor olsan da, soruyu doğru anlamış olsan da soruyu yanlış çözmüş olurdun. O yüzden böyle sorularda dikkatli oluyoruz. Sıradaki sorumuz özdeşliği tam L G S'nin istediği ayarda gizlemiş. Birazcık akıl oyunları oynamış. İnceleyelim. Resvebe harf, resim ve sayıların bir arada kullanılması ile bir kelimeyi veya ifadeyi bulmaya dayanan bir zeka oyunudur denilmiş. Tam bizim sorumuz. Aşağıda bir matematiksel resvebe örneği verilmiştir. İnceleyelim örneğimizi. Şu küp anlamına geliyormuş. Bu da azalma anlamına geliyormuş. A küp koyarsa A üzeri üç yani A'nın küpü oluyormuş. Azalma dediği eksi oluyormuş. Bir de ikiyi buraya yazmış. Buraya baktığımızda A kare var. A kare yani A üzeri iki olmuş. Azalma yine eksi anlamına gelmiş. B kare B üzeri iki olmuş. Tamam. A kare bunu da yazdım. Bu sefer yukarı ok artı artma anlamına geliyormuş. B B iki tane B olduğu için de iki B yazıyormuşuz. Güzel. Örnekleri anladığımıza göre soruya devam edelim. Yukarıda verilen örnek resfebeye göre bilmem ne şeklinde verilen resfebe ile aşağıdakilerden hangisi gösterilmiş olabilir denilmiş. Ben bunu yazabilirim. A kare var. O zaman direkt A üzeri ikiyi yerleştiriyorum. Aşağı yönlü ok var. Eksi yazdım. A, A, iki tane A olunca burada iki B yazmıştı. Ben de direkt iki A yazıyorum. Yukarı yönlü ok var. Artı. Burada da ne var? bir var. Onu da yerine yazdım. A kare eksi iki A artı bir olmuş oldu. Şimdi bu bir özdeşlik açılımı. Ben bunu fark edemedim. Tamam mı? Şıklara bakıyorum. Bütün özdeşlikleri açabilirim. Mesela D seçeneğini açarak başlayayım. İlk gözüme o çarptı. A'nın karesi. En baştakinin karesini aldım. En sondakinin karesini alıyorum. Artı dört yazıyorum. Artı bir olacaktı. Bak bunu direkt eledim. Şimdi C seçeneğine bakalım. A'nın karesi yazdık. Artı birin karesi. Onu da yazdık. O da güzel. Ortaya hepsini çarpacağız. iki A ve biri çarpacağız. iki çarpı A çarpı bir. iki kere bir iki A. iki A olmuş oldu. Artı iki A. Çünkü burada artı var. Ama biz buranın eksi olmasını istiyoruz. A kare artı iki A artı bir oldu bu. Olmaz. Tuzağa düşmüyoruz. B seçeneğinde de A eksi ikinin karesi. A'nın karesini alıyorum. ikinin karesi yine dört oldu zaten. Bunu da eledim. O zaman geriye A seçeneğim kaldı. Bunu da açalım. İlkinin karesi A kare. E birin karesi bir olmuş oldu. Artı. Hepsini zaten biz şurada çarpmıştık. iki A. Arada eksi olduğu için eksi iki A olmuş oluyor. Cevabımızın da A seçeneğinin olduğunu buradan da görmüş olduk. Özdeşliklerle ilgili soru çözüm dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Video hoşuna gittiyse beğenebilir. Benimle birlikte ders işlemeye devam etmek istersen abone olabilirsin. Bir sonraki derse kadar kendine çok iyi bak.